Simone Weil'ın okuduğum günden beri aklımdan çıkmayan, beni çok etkileyen bir cümlesi var şu minvalde. Eğer anlayabilseydiniz kanlı yaşlar dökerdiniz. Bu cümlenin bir benzeri Necip Fazıl'ın Reis Bey tiyatrosunda şöyle geçer. Siz ağlayamazsınız, ağlayabilseydiniz anlayabilirdiniz der Necip Fazıl da. Dolayısıyla Simone Weil'ın anlamanın sonucu olarak gösterdiği ağlamayı Necip Fazıl da ağlamanın sonucu olarak gösterir anlama eylemini. Dolayısıyla bu iki eylem de birbirini kuşatır, çevreler, birbirini tetikler, birbirini besler, birbirinin sebebi ya da sonucu olabilir. Yani bir şey bizi etkisi altına almışsa, bir şey kalbimize çok derinden tesir etmiş, dokunmuşsa, bir şey kalbimizin tellerini titretmişse ya da bir şey karşısında çok büyük bir anlam derinliği uyanmışsa bizde, o zaman biz ağlayabiliriz. Bu bazen bir sevinç ve mutluluk gözyaşı da olabilir. Bazen kederden kaynaklanabilir. Bazen de aciz kaldığımız, çaresiz kaldığımız, tıpkı bu vahşet görüntülerinin karşısında kendimizi hissettiğimiz hali pür melalde olduğu gibi hüngür hüngür ağlama ihtiyacı hissedebiliriz. Öyleyse bu son yaşananlara tekrar bu gözle bir baktığımızda bütün hesaplaşmaları, bütün çıkar çatışmalarını, bütün mezhep tartışmalarını, bütün ırk tartışmalarını bir kenara bırakıp, üstelik siyasi çekişmeleri de bir kenara bırakıp burada kuşatıcı bir gözle bakmamız gerekiyor. Ve aynı durumda biz olsak ne hissederdik? Aynı durumda biz olsak ne yapardık diye yaklaşmamız gerekiyor. Dün hangi ülkeden olduğunu unuttum ama İngilizce bir tweet gördüm. Şu minvaldeydi. Bu işte Batı'da Suriye'deki olayları, yani Esed'i tutan ve Suriye'deki mazlumları tutmayan, Esed'i savunanlar muhtemelen <clears throat> Esed'in esareti altında olsaydı çok daha korkunç şeyler yazacaklardı, paylaşacaklardı. Ama tabii uzaktan bu şekilde konuşmak kolay geliyor tarzında bir şeyler söylemişti. Yani bu Suriye mevzusu sadece bizim gündemimizde değil, Filistin mevzusu sadece bizim gündemimizde değil, bütün dünyanın gündemini işgal etmiş durumda. Herkes bu konuları haklı olarak konuşuyor. Herkes safını belli ediyor. Mazlumlardan yana mısın yoksa kendini çok güçlü sanan muktedirlerden yana mısın? Üstelik Esed'in bir zamanlar vermiş olduğu bir söyleşide de şöyle söylüyor. İktidarlar geçicidir. Bunu üstelik Türkiye özelinde söylüyor. İktidarlar geçicidir. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı da gidicidir. Dolayısıyla halk kazanacaktır. Esed tam olarak bu söylediği sözlerin sonucunu kendisi yaşadı.
Yani bugün kendisi oradan gitti. 61 yıllık Baas rejimi yerle bir oldu ve son 15 yıldır Suriye'de korkunç zulümler altında kalan insanlar esaretten kurtulmuş oldu. Tabii ki çok acı hikayeler var, çok acı yaşanmışlıklar var. Çoğu akli dengesini yitirmiş insanlar var. Kimden olduğu belli olmayan çocuklar var ortada ve kadınların asla unutamayacakları şeyler var. Fakat bunlara gördüğünüz gibi hiç kimse, özellikle de büyük bir etkisi olan işte kadın hakları savunucuları, çocuk hakları savunucuları <clears throat> hiçbir şekilde layıkıyla bu konuya değinmiyor. Çünkü neden? Irkçılık yapıyorlar. Çünkü neden? Mezhepçilik yapıyorlar. Din ayrımı yapıyorlar. İnsanları ten rengine göre kategorize ediyorlar vesaire. Sanki Suriye halkı çok eğitimsizmiş, Filistin halkı çok eğitimsizmiş ve anılmaya layık değillermiş gibi konuşuyorlar. Bazen çok hayret ediyorum. Her zaman kendi vicdanımızın ne kadar üstün olduğunu söylüyoruz. Yani Türk insanı şöyledir, böyledir diyoruz. Ama ilginç bir şekilde Türkiye'de de çok zalimce yorumlar yapan insanların çıkarımlarına maruz kalabiliyoruz. Mesela fikirlerini, yani reel hayattaki fikirlerini tasvip etmeyeceğim bir düşünür var, Judith Butler. Daha önce de bahsetmiştim. İlginç bir şekilde Judith Butler oturmuş bu Filistin meselesine, bu soykırım meselesine kafa yormuş ve neden bu soykırımlar oluyor? Neden soykırıma uğrayan insanların hayatı değersizmiş gibi davranılıyor ve bu insanlar neden medyada yeteri kadar yer bulmuyor diye yazılar yazmış. Fakat bizim ülkemizde bu konulara uzun uzadıya değindiğimizde, derinlemesine değindiğimizde ya tamam kabak tadı verdi, artık yazmayın, konuşmayın, siz de artık uzatmayın tarzında şeylerle karşılaşıyoruz. Yani kendisi düşünmediği gibi düşünene de engel olmaya çalışıyor. Düşünenlerden istifade etmeye engel olmaya çalışıyor. Yani sizin kapasitesizliğiniz, sizin vicdansızlığınız başkalarını etkileyemez. Başkaları sizin bu fütursuzca, mesnetsizce ya da vicdansızca tutumlarınıza uyum sağlamak zorunda değil. Bunu bir kere söylemek gerekiyor ve bu durumda da ciddi durmak gerekiyor. Tam net bir tavır içerisinde yer almak gerekiyor. Ve bu zulümler karşısında hala Suriyeliler gitmediler canım, hala keyifleri yerinde, ülkemizden gitmeyi düşünmüyorlar şeklinde yorumlar yapmak açıkçası çok edepsizce, çok terbiyesizce, yaşanmadığı şeylerin, yaşamadığı şeylerin, zorlukların böyle keyfini sürmek, oturduğu yerden konuşmak insanı alçaltır, hiçbir zaman yüceltmez. Bu minvalde ben de bir kitap önermek istedim. Mülteci Nedir isimli bu kitap son 1,5 senedir, daha önce de benim gündemimdeydi ama özellikle bu son 1,5 senedir ayrıca bir ihtimam gösteriyorum. Ayrıca buna dair kitaplar okumaya çalışıyorum.
En basit, böyle en anlaşılır düzeyde önerebileceğim kitaplardan birisi bu. William Maley'in yazmış olduğu. Bu kitapta Türkiye'nin hakkını da teslim ediyor mesela rakamlarla, belgelerle. Türkiye'nin gerçekten mültecilere sonsuz böyle kucak açtığını, onlara sonsuz destek verdiğini söylüyor. Ve biz bir kez daha gördük ki merhamet devriminin, merhametli olmanın, bazı şeylere göğüs germenin meyvelerinin çok güzel olduğunu tekrar tekrar gördük bu yaşadığımız olayda. Çünkü hakikaten evet, Türkiye'de bazı vicdansızlar var ama genel fotoğrafa baktığımızda Türkiye'nin alnı açık, yüzü ak. Gerçekten de bunu giden mültecilerin, artık onlara mülteci demeyelim, giden Suriyelilerin, ülkemizden ayrılan Suriyelilerin ya da dünyanın başka yerlerinden memleketlerine dönen Suriyelilerin ne kadar minnettar duygularla, kardeşlik söylemleriyle, sözleriyle ifadeler, demeçler, röportajlar verdiğini görüyoruz. Bu çok onur verici, gurur verici. Hiç olmazsa bunun adına bile sevinmeliyiz, sevinebilmeliyiz. Dolayısıyla eğer biz hakikaten bir meseleyi anlamak istiyorsak, bir mesele karşısında duyarsız kalmak istemiyorsak okumalıyız, araştırmalıyız ve bir gün kendimizin de başına kötü şeylerin gelebileceğini düşünmeliyiz. Mesela bu Mülteci Nedir kitabında her insanın, her ırkın, her milletin potansiyel bir mülteci konumuna düşebileceği de anlatılıyor. Yani evet, zenginliğimize güvenebiliriz, kaynaklarımıza güvenebiliriz, cumhuriyetimize güvenebiliriz, Türk vatandaşı olduğumuza güvenebiliriz vesaire. Ama öyle bir dengeler değişiyor, öyle bir şeyler oluyor ki her şey tepetaklak oluyor ve neye uğradığımızı şaşırıyoruz. Her şey bir anda oluyor. Tıpkı bir zamanlar Londra'da olduğu gibi, Nazi Almanya'sında yaşandığı gibi, tıpkı bir zamanlar işte Filistin'de başlayan ilk soykırım olayları gibi ya da Suriye'de başlayan bu zulüm gibi bir anda başımıza neler geleceğini bilemiyoruz. Bugünlük hayatta da böyledir. Yarın ne olacağımız belli değil. Bu sebeple düşene vurmamak, düşen hakkında ileri geri konuşmamak, eğer hakikaten bir yaraya merhem olan, bir derde çare olan ya da bir sorunu gideren bir cümlemiz yoksa ya da düşünmüyorsak bu konularda gereksiz yere böyle laf sokma yarışına girmek, gereksiz yere başkalarına mazlumların hakkını savunuyor diye hakaret etmek hakikaten yakışmıyor. Bu sadece alçak söz sahibini alçaltır, yani söyleyeni alçaltır deyip Bunlarla muhatap olmamak ama bunların olduğunu görmek ve göstermek gerekiyor. İfşa etmek gerekiyor, teşhir etmek gerekiyor ve gerçekten de bu tip insanların varlığı milli güvenlik sorunudur. Ve bu konuda da gerekli önlemler alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani ülkemizde dilediği gibi Siyonist seviciliği, Esed seviciliği yapabilen insanların hak ettikleri muameleyi, hak ettikleri cezayı almaları gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda söyleyecek çok söz var, anlatacak çok söz var. Ancak sözü de çok fazla yormadan, çok fazla uzatmadan tekrar şunu söylemek, şunun altını çizmek en doğrusu. Her zaman yapıcı olmak, yıkıcı olmaktan daha evladır, daha güzeldir. Her zaman uzun vadede yapıcı olan kazanır. Yıkıcı olan bugün kazanır, yarın kazanır belki ama uzun vadede her zaman yapıcı olanlar geleceği kurar. Buna inanmak, buna göre hareket etmek gerekiyor. Allah kalbimizden merhameti almasın, vicdansız olmayı bize hiçbir şekilde nasip etmesin. Çünkü bugün neyi konuştuğumuz, ne üzerinde durduğumuz, neye kederlendiğimiz de bizim kimliğimize ve kim olduğumuza dair bir şeyler söylüyor. Dertlenebilenlere, hüzünlenebilenlere, ağlayabilenlere, anlayabilenlere selam olsun diyelim ve onları duamıza katalım. Onların dualarında olmayı da dileyelim. Çünkü yarın hiçbirimizin akıbetinin ne olacağı belli değil.